Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Video atmayalı tam 18 gün olmuş. Bunun için özür diliyorum. Ama sonunda videoları editleyebildim. Bu videoda birkaç gün benimlesiniz. Umarım hoşunuza gider. İyi seyirler. Kahvaltı falan yapmıştık. Sonra kardeşim, yani ailem Türkiye'ye gideceği için kıyafet falan ayarladık kardeşime. Sonradan da pantolonunu şurası çok bol olduğu için burasını böyle diktim. Yani küçülttüm gibi bir şey oldu. Çünkü kardeşime çok bol geliyor. Kaç parça daha var. Onları da böyle kısaltacağım. Şimdi bütün kumaş pantolonları kısalttım. Yani daralttım. Böyle şuradan diktim. Burası gözükmediği için pek fark etmiyor. Altlı üstlü bir takım normalde. O yüzden çok fark etmiyor burası böyle şey olması. Bir de kardeşimin cellabesi yerinden çıkmıştı. Ben de geri taktım. Mükemmel olmadı ama idare eder. Şimdi yarın staja gideceğim için kıyafetlerimi ayarladım. Yani çok bir şey götürmüyorum çünkü sadece 2 gün kalacağım. Giderken bunu giyineceğim. Bu pantolonu ve işte bu şalı. Bunu da götüreceğim. Üst gömlek değişikliği olsun diye. Evet, sadece bu kadar götüreceğim. Ve buradan okulda yaptığımız dersleri de götürmemi istedi. Burada da orada yaptığım kumaşları işte böyle dosyaya ekledik falan. Bu arada annem çantamı da yıkattı. Temizlendi. Şurası gitmemiş. Bir de birkaç leke daha gitmemiş ama yoksa tertemiz olmuş.
Masamı düzenledim. Bu desteği ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Yani hala düzenlemem gerekiyor. Yo. Ben bunları düzenledim zaten ama nereye koyacağımı bilmiyorum. Çünkü bunların hepsi buradaydı. Ama buraya şimdi kitaplarımı koydum. Çünkü kitaplarımın olduğu dolap doldu. Burası da dağınık. Bu kutuyu düzenlemem gerekiyor. İçinde bütün kumaşlarım var. Dikişle ilgili eşyalarım var. Bu kutuyu sonra düzenleyeceğim. Şu çöpümün de haline bakın. Kardeşlerim üzerine bir şeyler düşüre düşüre ezildi. Hatta şuradan rengi çıktı. Şimdi odamı süpüreceğim için bunları dışarı koyacağım. Yani odamdan çıkaracağım. Bunu da odamdan çıkaracağım. Rahat yine temizleyebilmek için.
Her şeyi çıkardım odamdan. Boşaldı. Yerdeki eşyaları da yatağın üzerine koydum. Evet, yoksa odayı süpürmek çok zor oluyor. Bunu da çıkaralım. Size şimdi bir şey göstereceğim. Ben bunu birkaç sene önce almıştım. Ve içinde boyalar var. Böyle. Ve ucuz da değildi. Biraz boşuna para vermiş gibi olduk. Ama bunları bu yaz kullanmak istiyorum. Çok iyi değiller ama bakalım. Buradaki kalemleri de Türkiye'ye götürmüştüm. Çünkü çok iyi değillerdi. Böyle açıldığını tamamen unutmuşum. Burada böyle kalemler de var. Bunlar da hiç iyi değil yani. Bir de böyle kalemler var. Yani bunlara ne deniliyor? Zaten belli oluyor. Yani sırf kutusu için para vermişiz. Vermişim. Yani babam aldı. <laughs> Ama kullanacağız. Kutu da yer tutuyor. Odamda yer yok. Yemek yemeden önce bu kutuyu düzenlemeye başlamıştım. Şimdi işte böyle ayarladım. Burada eski kıyafetler var. Bu video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.